Herkese merhabalar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bizim guildlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Nasıl katılırsınız, kuralları nelerdir, gerekli olan şeyler nelerdir diye bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu benim ana guildim. E, lideri benim. Yardımcı lider olarak Muhammed var. E, Discord'da da bize uluş-, ulaşıp yardım alabilirsiniz. Sorunuz olduğunda belirtebilirsiniz. Yani mesela iki gün girme sınırımız var. Mesela iki günden fazla girmeyen genellikle atılıyor. Ee, ama mesela çok özel bir durum olur, telefonu bozulur, bir şey olur, hastalığı olur falan, o tarz şeylerde yardımcı oluyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Öncelikle ana guild'in kurallarından bahsedeyim. Şurada yazıyor zaten. Ee, haftalık, bu şu an burada iki hafta yazıyor ama haftalık üç bin aktivite puanı kasmanız gerekiyor. Ve en az iki gün girmeyen atılıyor. Onu söylemek istedim. Bizim guild'imize erişmek için şuradan guild search deyip şuraya direkt C M yazın, uğraşmayın. Şuradan Approval System diyeceksiniz. Şuradan alttaki ve Worldwide değil. Çoğu kişi bu yüzden kaybediyor, bizim guild'imizi bulamıyor. Şuradan Turkey seçeceksiniz, yani Türkiye'yi tıklayacaksınız, zaten direkt çıkıyor. Uzun uzun yazmanıza gerek yok. Tıklayacaksınız ve eğer yer boşsa istek göndereceksiniz. Bize Discord'da katılacaksınız ya da Instagram'dan bana yazacaksınız ki ben de sizi kabul edebileyim. Çünkü yani böyle bir şart koşuyoruz. Çünkü adam mesela geliyor, tamam güzel, direkt katılıyor, eyvallah, ama iki üç gün sonra girmiyor artık. Ben de atmak zorunda kalıyorum. Sonra diyor ki beni niye attın? E, benle mesajlaşmıyorsun, iletişimin yok. Üstüne üstlük bir de oyuna girmiyorsun. Ben seni guild'de tutamam, başkalarının hakkına giriyorsun diye. Sonra e, küslükler oluyor. O yüzden böyle bir şart getirdim. E, evet, hala C M yazıyor. Ve şuradan Anyone's, OK tıkladığınızda iki tane guild çıkacak karşınıza. C Marksman iki, C Marksman üç. C Marksman iki şu anda aktif. C Marksman üç aktif değil. Ama şöyle bir karışıklık var. C Marksman üçü bir arkadaş kurdu ama kendisi oyuna girmiyor. Kendisi C Marksman üçü kontrol etmiyor. Yani klan dolu yirmi dokuz kişilik, çıkaran yok, kontrol eden yok. Biz de bu guild'i kapattık. Yeni bir C Marksman üç açtık. Ona da ulaşmak için şuradan Recruiting, yani en alttaki Approval Required. OK diyeceksiniz, tıklayacaksınız ve üçüncü guild'imiz buradadır. Yani üçüncü guild'i karıştırmayın. Anyone's OK'deki arkadaşlar giren bir on kişi kadar var orada aktif. Onlar da oradan çıksınlar ve bu guild'e gelsinler. Onlardan ricam budur. Bu guild'deki arkadaşlar da bizim arkadaşlarımız. Yani şuradan tıklayayım. Ana lideri K N S S diye bir arkadaşımız. Discord'dan sürekli konuşuyoruz. Ee, yani guild lideri K N S S olacak. Karıştırmayın lütfen. Bu guild'e katılın. Bu guild bizim her zaman konuştuğumuz bir arkadaşın. Yani sürekli aktif olunacak. Bu guild'in kurallarını biz belirleyeceğiz. Ve şurada direkt yazıyor zaten. C Marksman üç yeni klandır, aktif klandır diye arkadaş yazmış. Doğru, yani yeni klanımız, aktif klanımız. Anyone's OK'deki C Marksman üçü kaldırdık. O yani arkadaşa ulaşamadığımız için, o guild'i sildiremediğimiz için böyle bir karışıklık var. Siz buna katılın. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, bilmeyen arkadaşlar için e, guild'imize nasıl katılınabileceğini anlattım. Ve guild'in ne işe yaradığından da kısaca bahsedeyim. Guild sizin arkadaşlarınızla beraber bir topluluğa katılıp birlikte Team Battle'da maçlar atabilirsiniz. Özel görevlere birlikte girebilirsiniz. Yani mesela birinci guild'deyken benimle beraber Team Battle'a girebiliyorsunuz. Öyle bir şansınız oluyor. Ee, S E M'e birlikte katılabiliyorsunuz. S E M ödüllerini alabiliyorsunuz. Onun dışında şurada Battle Badge diye bir olay var. Mesela defans Shinobi statslarını falan yükseltiyor. Defanstaki karakterlerinizi falan yükseltiyor. Bu tarz özellikler geliyor. Size, e, şu sağ alttaki olaydan veriyor. Ve bu da, e, şuradan ticket falan almanızı sağlıyor. Bu tarz şeyler var. Bu tarz katkıları oluyor diyeyim. Burada parçacık da alabiliyormuşsunuz mesela. yirmi Hero Fragments bayağı iyi. Ama çoğu karakter yok galiba. Ben de ilk defa fark ettim. Bu tarz katkıları oluyor. Yani bir guild'e katılmanız lazım. Zaten yakında guild versus guild sistemi de gelecek. Bu yüzden duyuru yapmak istedim. İlk, ilk klanımız eğer boş olursa bize ulaşarak katılabilirsiniz. İkinci guild'de şu an dört kişilik yerimiz var. Katılabilirsiniz. Üçüncü guild'i tarif ettim. Ee, Anyone's OK'deki Cedric Marksman üç guild'i şu an aktif değil. Onun yerine tekrardan geçeyim. Guild Search. Şuradan en aşağıdakini seçin. Ve şuradan Turkey'yi seçin. Aratın. Şuradan cmarksman üç direkt karşınıza çıkacak zaten. Şu an üç kişi var içinde. Ona katılmanızı tavsiye ediyorum. Zaten aktif olan belli. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videoluk buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.